Buyurun.
Döneri, dönerle alakalı en son görüşme yaptığınız kişi kimdi?
Efendim, döner bizim inci çizgimizdir. Kırmızı çizgimiz. Dönerimiz yapraktır. Her gün sabah arkadaşımız etimizi takar. Usta ellerde nakış nakış işler. Dönerimiz yüzde yüz yapraktır efendim. Biz öyle diğerler gibi tabii.
Peki son olarak buradan dönerle ilgili söylemek istediğiniz, dönerle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi dönerse senindir, dönmezse değildir.
Sizin için Atom Erdem bu işin uzmanı, tek döner takıcı diyorlar, ne diyorsunuz?
Allah-u lazım billahi kerim takarız abi. Ama ben takmıyorum. Benim ustalarım takıyor. Biz satışımızı yapıyoruz. Olay bu. Takmak ve satmak. Yani arz talep meselesi gibi bir şey bu.
Arz sizin, talep sizin.
Arz da misafirlerin, talep de misafirlerin. Biz sadece aracıyız.
Anladım.
Bulduk mu veriyoruz.
Bir porsiyon döneri kaça veriyorsunuz Erdem Bey?
yüz seksen dokuz lira. Ama etimiz yaprak. Kıyma yok. Diğerleri gibi değil. Orijinal.
Peki Atom Erdem Bey, sizinle ilgili son dakika bir haber geldi geçen gün. Bu döneri yan tarafta biri daha ben yaparım, Erdem yapamaz. Erdem atom değil, katom demişler. Ne diyorsunuz?
Gelsinler, her türlü etimizin arkasındayız, arkasında da dururuz. Hiç sıkıntı yok. Hodri meydan, buyursunlar, gelsinler.
Atom musunuz değil misiniz?
Atarız tutarız.
Yani Atom Erdem olduğunuzu inkar etmiyorsunuz. Tek döner takıyorsunuz.
Tabii ki. Biz atomu parçalıyoruz, sıkıntı yok. Yeni gelmedik, geri geldik biz bu aleme.
Ha, yeni gelmediniz, geriden geldiniz.
Aynen, geri geldik, geri gelmedik.
Anladım. Peki son olarak buradan
Bizi bilen bilir, abilerim bilir bizi, abilerim.
peki buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Teşekkür ediyorum, takipçilerimi çok seviyorum.
Buyur kardeş.
Aynen, inşallah daha da ileride farklar yeniden gelecek.
Teşekkür ediyoruz.
Şarj var mı abi?
Çok sağ olun.